Ne anlatıyor bu adamlar? Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan biz karşınızdayız. Ne anlatıyor bu adamlar? Ne konuştuğu belli olmayan iki tane dangalağın programına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Oktay Bey, dangalak dedim. Sizin için bir sakıncası var mıdır?
Yo, ben alkışlıyordum o sırada sizi, pardon.
Anladım, anladım, anladım.
Böyle böyle şevkle girince böyle kendimi bir an böyle şey zannettim, böyle miting alanında falan zannettim, dedim çok önemli bir şey diyor herhalde.
Hiç önemli değil.
Ben hemen
Ama Oktay Bey, siz omurgalı duruşlar sergilemezsiniz normalde.
ben abi ben kardeşim be
Hayırdır? Fonlanıyor musunuz?
fon kardeşim şöyle ben eee, şöyle ben ne eee, sağcıyım ne solcuyum, ben paranın köpeğiyim. Ben para paramı veriniz.
Heh,
Ben ben onu ben paranın köpeğiyim abi. Bana şu an mesela kılçıksız beş yüz bin dolar ver.
tahmin.
Yani anladın mı yani ben çözerim her şeyi.
E, ben sana kılçıksız beş yüz bin dolar verirsem her şeyi çözmeni beklemem Oktay Bey.
Ne ne beklersin?
Daha farklı beklentilerim olur yani.
Ne beklersin mesela?
Ne bileyim yani, benim kulum kölen olmanı beklerim yani beş yüz bin dolar dediğim para ki
Kanka beş yüz bin dolara kulun kölen olurum bu arada.
yani dolar iyi iyi ya.
Güzel güzel para çünkü beş yüz bin dolara ben e, okeyim.
Evet Oktay, nedir bugünkü konumuz? Anarşik anarşik yoksa şey mi konuşacağız?
Kanka bugünkü konumuz yo bugünkü konumuz bugünkü konumuz şu.
Boykot mu konuşacağız?
Bugünkü konumuz şu. Sevgili Çağlar, iki milyon dolar verseler.
Al işte aşağılık adam seni.
<laughs>
Bunu mu konuşacağız? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Gündem değiştirmeye mi çalışıyorsun he?
Kardeşim ne alakası var ya? Hemen burayı Beyaz T V'ye bağlarım bak şu an. Hemen A, A Haber'e bağlanıyoruz. Kardeşim bizim tarafımız belli ya. <laughs> Tamam tamam. Ee, şöyle
Hocam yalnız A Haber demiyoruz. A Haber boykotlu çünkü.
öyle mi?
Evet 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 evet.
Tamam kardeşim, o zaman eee, şöyle diyeyim. Boykotlu olan eee, şeylerin bir listesini bulup çıkartalım da ona göre bir e, şey yapalım ya. Ayar çekelim. Çünkü ben e, neyin boykotlu olup neyin boykotlu olmadığını ayıkamıyorum. Yani mesela ben manava gittiğimde manavdan domates alıyor muyum? Hani boykotum bozuluyor mu domates aldığım zaman?
Şimdi şöyle şöyle ya ben e, Atatürk günah yazmasın, çarşamba günü bir sigara aldım
Ama yapma bak böyle şeyler. Ama kardeşim bak, yapma şöyle şeyler ya.
Yani abi, abi, abi C H P affetsin, aldım yani. Yapmış bulundum. <laughs> Yapmış bulundum.
Ya sen sen elektrik düğmesine de basıp ışık da yakmışsındır şimdi.
Yani bir sigara almış bulundum. Normalde almamam gerekiyordu. Farkındayım.
Bence boykotla ilgili şöyle bir sıkıntı vardı baba.
Bütün bütün
Bir şey ifade etmek için çok hızlıca.
evet, buyurun buyurun.
Boykotla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Neyi alıp neyi alamayacağımızı söyleselerdi keşke ya. Hani temel ihtiyaçları alabiliyoruz, kalanını mı almıyoruz?
Yok boy hayır.
Hani
Temel ihtiyacını da alamıyorsun abi. Sigaranı, ekmeğini bir gün önceden alıyorsun yani.
o da mı yok?
Çok mu dara düştün kardeşim?
Hiçbir şey. Ha,
Çok mu da alam e, alman gerekiyor.
evet.
Nakit parayla küçük mahalle esnafından alıyorsun.
Tamam.
Ya o o zaman bozulmuyor falan.
Yani şöyle
<laughs>
şimdi hani Boykotun bozulmaması için e, yani lokal ve yerel market ve markalardan kullanabiliyorsak eğer
Evet. Evet abi. Evet. Nohut tanesinden büyük değilse bozulmuyor abi.
okey abi. Çok iyi abi.
Aynen.
Ben ben çünkü hani ben tükürüğümü biriktirip de yutuyorum çünkü. Bazen hani o da benim kafamı karıştırıyor.
Yani bu detay gerçekten gerekli miydi? I don't know.
Bilmiyorum. Ben ben de bilmiyorum kanka. Ben de bilmiyorum. Ama ben boykotun gerekli olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda. Yani boykotun.
Ya boykot bir şeyi gösteriyor şimdi. Şöyle ki abi.
Hı.
Boykot dediğin şey senin, bak ben buradayım. Sen benden para kazanıyorsun.
Hı hı.
Ben de ahan da alışveriş yapmazsam bak sana ne oluyor. Yu gösteriyor. Aslında bu devlete karşı yapılan bir şey değil. Bu işte A Haber olsun. Efendime söyleyeyim neydi o? Eslab. <laughs> Espresso Lab olsun.
Bir şey diyeceğim böyle çok özür dilerim araya gireyim.
Yani yandaş tarafları.
Ben Espresso Lab'i ilk defa şey Özgür Özel'in ağzından duydum ha.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben öyle bir şey o varlığından bir haberdim. Ben. Espresso Lab diye bir şey var. Buraya da büyük şehirlerde sadece.
Evet var bu- abi ben biliyorum. Gitmişliğim vardı.
Balıkesir'de var mı?
Evet, Balıkesir'de var mı bilmiyorum da gitmiştim bir zaman. Ya şöyle, ben Burhaniye'deydim o zamanlar.
Hmm.
Burhaniye'ye Espresso Lab arabası geldi. Böyle arabadan kahve falan satıyorlar.
Mobilize.
Öyle bir muhabbet olmuştu bir ara.
Ha. Şey gibi Fenerium gibi.
Hı hı.
Hani hani böyle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın böyle otobüsleri olur ya böyle hani ürün satmak için gelirler.
Yani evet. Evet. Ya ama Fen- Fenerbahçe konusunu açmasak hocam çünkü canımız yanıyor.
Ya estağfurullah ben yok ben ben Beşiktaşlıyım kanka.
Canımız.
Benlik bir şey yok.
Anladım.
Yani ben Beşiktaşlı olduğum için konuyu konu benlik bir şey değil.
Anladım.
Ben e, yok.
Zaten Galatasaraylı olsam burnunu sıkardım büyük ihtimal.
Aa aşk olsun kardeş. Ben hemen kendimi yere, yere atardım o zaman.
Hani bu, bu, bu burnunu, burnunu sıkardım yani söyleyeyim yani.
Hemen kendimi yere atardım o zaman öyle bir şey olsa. Ama yani şükür ki Galatasaraylı değilim.
Evet. Neyse ki oradan kurtardın diyebiliriz. Hadi bakalım.
Aynen oradan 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 bir yırttım kardeşim.
Oradan kurtardın diyelim.
Dedim mi ben daha böyle şeyim ya İsviçre gibiyim ya Beşiktaşlılar olarak biz bence. Yani İsviçre gibiyiz abi. Biz yani bizi karışmıyoruz etliye sütlüye. Hani
Evet abi. Hani Fenerbahçe'yi yenelim. Galatasaray'ı yenelim. Göztepe'yi yenelim falan gibi garip bir <laughs> garip bir kombinasyonla ilerliyorsunuz hayatında.
ya şöyle ya şöyle bir şey aslında. Hani Beşiktaşlı olmak şey biz zaten Fener- e, şampiyonluk takibinde değiliz. Yani şampiyon olsun istemiyoruz. Ya da şampiyon olsun istemiyoruz demeyeyim de yani şampiyonluk beklentimiz yok. Ama namussuz mutlu da etmeyi başarıyor bizi ya. Hani derbi kaybetmiyor falan. Böyle bir m- mahallenin delisi gibi dolanıyor etrafta Beşiktaş. Böyle çok enteresan.
Hani şey gibi, Oktay Batak bilir misin?
Evet.
Hani elin o kadar iyi gelir ki ya ben bu ele girmeyeyim de karşı tarafı batırayım dersin ya.
Evet.
Beşiktaş o eli iyi gelen takım. Hani her şeyden var. Kupa var, kara var, sinek var. Hani batırmaya girmişsin gibi yani sen.
Aynen aynen. Ya bütün kozlar elimde.
Ama finalde gene batan ben oluyorum.
Aynen.
Hani oluyor ya öyle. Sürekli koz istiyorum. Koz ver, koz ver. Finalde battım oluyor.
Neyse neyse. Abi batak mı konuşacağız? Konumuz batak mı bugün? Allah aşkına. <laughs>
Yani yani bir, kardeşim aa çok güzel espri yapacaktım ama yapmayacağım hadi şimdi.
Ne yap hadi yap yap yap.
Ya şimdi tabii konumuz batak çünkü e, bataktayız ya kardeşim hani ülke bir bataklık ya, hadi bakayım aldılar bizi şu anda hadi.
Ülke bir batakta. Al işte alçak adam seni. Sen sen bak bunları böyle konuşamazsın. Ne oldu sana bir cesaret geldi ben onu anlayamıyorum. Şimdi açık istiyorsan kaydı istiyorsan kaydı doğru istiyorsan off record söyle kardeş.
E, şöyle kanka, estağfurullah şimdi. Buyur.
Sen kimler tarafından fonlanıyorsun? Ben bunu bilmek istiyorum.
Kardeşim ben e, Aytekin Grup tarafından fonlanıyorum. E, seni de zaten buraya almamın nedeni oydu. Dediler ki bizim sülalede bir...
Abi sen şimdi bak niye beni gözaltına aldın? Sayın savcım öyle bir şey yok.
Ha, yo, yo. Aa,
Kimseyi fonladığımız yok. Boykot kısmına da para harcamamayı tercih ettiğim için alışveriş yapmıyorum. Boykot değil, alışveriş orucu gibi düşünebilirsiniz saygılarımla.
bir de şöyle dediğin gibi bu boykot yapma e, tabii hem yani anayasal ve demokratik bir hak olmasının yanında baktığında bir tercihtir yani. Sen bir şey almak istersin ya da almak istemezsin.
Tabii.
Yani bu bu kadar basit. Hani bunu organize bir şekilde milyonlarla birlikte yaptığın zaman tabii ki bir boykot oluyor ve o da bir mesaj içeriyor içinde. Hani aslında bu tarz büyük işte firmaların, işte büyük şirketlerin ya da büyük işte e, tüketim markalarının diyeyim asıl var eden unsurun tüketiciler olduğunu onlara bir tır, bir tık yani bir tur daha böyle bir boykot vesilesiyle hatırlatılması bence gayet yerinde, gayet demokratik bir eylem ya, daha ne kadar demokratik olabilir yani, bak mis gibi şey. Ne bak bir burun kanaması mı var, bir olay mı çıkmış, hiçbir şey olmadı. Yani hatta bir kesime kitap okuyup böyle e, espresso sevdirdik yani, anlatabiliyor muyum?
Ya o da gerçekten sevildi mi bilmiyorum. Yani internette birkaç videoya denk geldim de. Çok hızlı kahve içmiyorlar mı sence de? Yani kahve o kadar sıcak bir şey ki hani ağzını yakar aslında. Öyle içemezsin onu ama.
Ya kanka bir şey gördüydüm bir, bir dediğin gibi bir Reels görmüştüm ben de. İşte bu Espresso Lab'e gidip işte D N R'dan kitap alan e, kıymetli, çok kıymetli, değerli kardeşlerimizin e, bir tamamen şaka mahiyetli e, bizim sivri zekalı zeki arkadaşlarımızın yaptığı bir gönderme var. Recep İvedik'te bir sahne vardır, bilmem bilir misin? Recep İvedik e, kütüphaneye gider ve kitap sorar. O da der ki e, nasıl bir kitap arıyorsunuz diyorsun.
Evet, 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 evet. Kitap okumalık,
Okumalık. Anladın mı? Yani kapağı olan,
sayfalar, sayfalar olan, içinde yazılar olan.
yani sayfaları, içinde <laughs> yazıları olan.
Bu arada Recep İvedik benim en sevdiğim filmlerden bir tanesidir.
İçerik.
Mizah olarak benim örnek aldığım bir adam.
Heh, evet.
Yani e, Şahan Gökbakar'ın o Recep İvedik tiplemesi gerçekten çok e, nevi şahsına münhasır. İzlenmesi gereken bir karakter yani.
Tabii filmin başarısı da ilk filmden itibaren ciddi yani sine- sinema sektörünü şekillendirmiş bir film o. Yani Recep İvedik'ten sonra
En iyi Recep, hocam en iyi Recep İvedik hangisi?
ben ilkini izledim. Bir yetti bana.
Al işte sen bak işte bak bu ne biliyor musun? Ben sizden farklıyım. Ben böyle osurmaya, sıçmaya, işemeye, nah çekmeye gülmüyorum demekten başka hiçbir şey değil.
Ama kanka gülmüyorum.
Hayır abi, ne demek gülmüyorum? Güleceksin be adam. Osurmuş ya orada, osurmuş osurmuş, güleceksin ya.
Aa.
Kapı benim kapım olduğundan. Kapı benim kapım olduğundan güleceksin.
Ha, evet, evet hatırlıyorum. Evet hatırlıyorum, hatırlıyorum. Ki baktığında şu anda hani çok fazla hani derin manalar içeren bir film olduğunu ve hakkını yediğini, hakkını yediğimi düşünüyorum Recep İvedik filmlerinin. Ne manalar, ne anlamlar varmış meğerse altında da biz bilmiyormuşuz. Biz gençmişiz o zamanlar, çocukmuşuz ve bilmiyormuşuz. Şimdi şimdi anlaşılmaya başlandı. Ve gerçekten e, yarın ilk işim bütün seriyi bir baştan sona bir tur izleyeceğim. Ama e, finalde sağ çıkar mıyım bilmiyorum yani o emin değilim. Ama
Ya Recep İvedik iki bence, üç özellikle başyapıt.
o derece diyorsun. Peki sevgili Çağlar, sevgili Çağlar, sence Türk sinemasında hakkı yenmiş filmler listesi yapsan ilk beşe hangi filmleri koyarsın?
Harika. Evet. Hı. Öncelikle ben bir sinefil değilim. Bunu belirtmek istiyorum.
Tamam ben de değilim yani baktın şu an tamamen keyfen bir liste yapacağız.
Yani o yüzden çok derin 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 şeyler alamayacaksın benden.
Hı hı.
O neydi o adamın adı? Burhan Altıntop karakterini oynayan adamı neydi? Engin Altan.
Engin Günaydın.
Engin, Günay- Engin Altan nereden çıktı abi?
Engin Altan mı?
Engin Günaydın'ın oynadığı bir film vardı. Lavinia mıydı?
Lavinia evet. Ha, battılar hatta.
Vavien, Vavien.
Bavien, Vavien, Vavien.
Vavien. Vavien çok mesela güzel bir filmdi.
Her şeyi onaylıyorum.
Vavien güzel bir filmdi abi.
Lavinia mı? Lavinia, Vavien mi? Vavien kardeşim hani.
Sen ama bir tık bilmiyorsun gibi o filmi sanki.
Ee, şöyle sadece şunu biliyorum. Ee, bir posterini hatırlıyorum ve e, Engin Günaydın'ın Bin, e, Binnur Kaya ile oynamıştı sanırım. Değil mi? Binnur Kaya var.
Evet. Evet. Binnur Kaya.
Ee, ve tap olarak hani Avrupa yakasında böyle zirve yaptığı dönemlerde böyle bir işe girişip battıklarını biliyorum.
Evet.
Ama filmi izlemedim.
Bir de bir film daha vardı. Cuma'nın Yedi Günü müydü?
Kadın neydi lan?
Cuma ne?
Aa, dur. Bir şeyin yedi günü. Öyle bir şey var. Evet.
Bir şeyin yedi günü. Hani nasıl bak, anladın mı?
Kötü adamın on günü mü?
Bak işte demek istediğim bu. Yani biz film konuşacak adamlar değiliz be adam be.
Değil mi ya? Evet.
İki çok mecra tarafından bilinmeyen film söyleyeyim dedim. Onu da söyleyemedim. Vavien'e Lavinia dedim.
Ben de onayladım lan.
Utanmasam Lubunya diyecektim. Sen de onayladın. Yani biz bu, bu ne yapıyoruz biz ya?
<laughs> İşte ne anlatıyor bu adamlar?
Yani sen neyse.
Herkes konuşuyor biz niye geri kalalım?
Kanka çok pardon, kaydı durdurabileceğim ben. Ya da durdurma, ben telefonla konuşmam gerekiyor.
Tabii. Durdurmayayım mı? Tamam konuş kanka rahat ol. <laughs> Terbiyesiz adam.
Ahlaksız adam.
Sus konuşma köpek. Bunlar hep bunlar hep bunlar hep bunlar.
Neyse. Küçük bir sürtüşme oldu aramızda. O kısmı kesmiş olabiliriz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Neymiş? Recep İvedik izlenecek film değil.
Ya bu tamamen kitleyi arkana almak için söylediğin laflar.
Yok efendim.
Çağlar bilmiyor muyum sen ne diyorsun ya? Bırak ya. Hep oğlum hep manipülasyon peşindesin yani. Hep manipülasyon.
Ne enflasyonu kardeşim, ne enflasyonu be. Şahlanıyoruz.
Ne, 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 ne- bir şey enflasyon dedin ama çok çıkaramadım orasını.
Aynen kanka aynen aynen. Tabii tabii. Daha manipülasyonu bilmiyorsun, enflasyona bağlıyorsun daha ya bir gelmişim bana diyorsun ki yok Recep İvedik çok iyi de Şahan Gökbatar'ı Şu an Gö Şahan Gökbatar'ın ben e, götündeki kılın falan bir şey- değişik değişik laflar ya, yakışıyor mu sana şu haline ya?
Sen manipülasyonu senden öğren. Manipülasyonu sizden öğrenecek değiliz Bay Oktay Deniz Taşören.
Tabii efendim biz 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 bizim içimiz dışımız bir. Biz öyle sağa sola gitmez, düz kafamızın dikine ilerleriz. Yani bizde öyle bir şey yok.
Yarak kafalı.
İşte bizde böyle.
Neyse.
Bizde böyle. Hemen hemen de küfür, hemen de şey ver. Hemen aa kardeşim.
E ama yani kafamın dikine giderim diyorsun.
Aa kardeşim. Köşeye sıkışınca hemen aa kardeşim.
E kafamın dikine giderim diyorsun. Benim aklıma dik deyince bir tek şey geliyor.
Kardeşim <laughs> cümlede oraya mı takıldın gerçekten?
<laughs> Evet Oktay.
Senin aklın ne değişik.
Benim aklımla alay etme Oktay. Ben halkım halk.
Aynen. Peki sen e, baktığında aklınla alay etmemem adına yani şey, halk olduğunda iddia ettin ya. E peki, e peki şimdi Espresso Lab mi?
Evet.
Starbucks mı?
Hmm, hayır. Hayır. <laughs> İnternette bir adam var ya. <laughs> Sana bir milyon dolar verecekler ama
Ben, ben ne, neydi ben kullanmıyorum muydu?
bir- sana bir milyon dolar verecekler ama bir daha espresso içemeyeceksin. Hayır. Hayır. <laughs> O geldi aklıma.
Ya olmaz.
Abi espresso mi Starbucks mı? İkisinde değil ama seçmek zorundayım değil mi?
Evet.
Starbucks.
Aynen. Baktık ki kültürlü kültürlü film konuşamıyoruz. Bari Starbucks üzerinden böyle. <laughs> Kahve dünyası mı Starbucks mı?
Starbucks abi. Kahve dünyası.
Kahve dünyası mı? Neden kahve dünyası?
Kahve dünyası daha ucuz.
Kahve dünyası bütün Türkiye'de bir franchise sanırım, değil mi?
Ve
Bizde de var çünkü.
evet, franchise abi ve şöyle kahve dünyası kahveleri biraz daha böyle şey. Ne istiyorsun kardeşim? İşte abi frappe istiyorum ya. Tamam, arkaya gidiyor granül kahveden yapıyor veriyor yani. Ne istiyorsun? Ben diyor işte Americano istiyorum diyor. Americano ile espresso aynı para. Yani en son öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir daha gitmedim de ben.
Evet.
Espresso'yu alıyor, içine sıcak su katıyor, veriyor. Şimdi gidiyorsun bir kafeye, rastgele bir kafeye. Espresso doksan lira, Americano yüz yirmi lira. Anlamadım gitti.
Kardeşim Amerika Amerika sen ne anlatıyorsun ya? Böyle Amerikalılar Amerikanlar bir şeyler. Ayıp değil mi kardeşim? Çay var bu memlekette. Çay. Çay için.
Ha, çay da kardeşim bu memlekete kaç yılında geldiğini çok iyi biliyoruz. Bilmiyoruz aslında kaç yılında geldi.
Evet, kaç yılında geldi?
Tam bilmiyorum.
İfade et canım. Kaç yılında geldi?
Tamam bir bilmiyor olabiliriz.
Ya
<laughs> Ama çok eski bir şey değil yani. Onu biliyoruz işte ise.
<laughs> ay bilmediğin topa niye giriyorsun? Ben de bilmiyorum çünkü. Hani niye giriyorsun?
Hayır yani
Yani bilmediğin toplara giriyorsun. Yani hiç şey oluyor. Enteresan sonuçlar alıyoruz daha sonra.
yani şimdi sen niye benim e, açığıma bu yakalıyorsun ki? <laughs> Üzdün beni.
E, Değil mi? Ne gerek var yani? Ne gerek var? Direkt bir görmezden gel devam ettim ama yok.
Allah Allah. Ben Yani hiç ben kaç yıldır olduğunu biliyoruz falan diye sen evet evet haklısın deyip geçiştirmen lazım. Şimdi ağlayarak gündeme yazıldı.
İşte mesela bir daha söyle. Bak bir daha söyle. Cümleye bir daha gir.
Biz Türkiye'de kaç yıldır olduğunu biliyoruz çayın. Çay çok yeni bir şey.
Aynen öyle ya. Aynen öyle. Haklısın kardeşim.
Evet.
Bilmeyenler utansın ya.
Bu kadar olması gereken bu. Şimdi araştıracaklar, bakacaklar.
Kesin.
Gerçekten de çay yakın zamanda ama bilmiyorum hangi zamanda yani. Google'layayım mı? Neyse. <laughs> Boş ver.
Ya boş ver canım, ne gerek var ya. Çaydır en nihayetinde.
Ne gerek var? Yani.
bin dokuz yüz yetmiş iki olsa ne olacak? elli iki olsa ne olacak? altmış iki olsa ne olacak? Yani bunu bu bilginin bize faydası şu an yok. Ben şimdi şeye giresim.
Evet.
Şeye girmek istiyorum. Çağlar.
Buyurun.
E, ne yaptın gönül işlerini?
Abi gönül işleri yani ülke bu haldeyken bunu mu konuşacağız be? Ahlaksız herif.
Orada şey demeni bekliyordum. Gönül kim ya falan.
Utanmaz adam ya. Gönül işleri diyor.
Şey be gecenin üçünde Mecnun'a soruyor ya İskender, gönül işleri gönül işleri ne alemde Mecnun diyor. Canı sıkılıyor, adam uyuyamamış. <laughs> Mecnun cevap veriyor gönül kim ya diye. Seninki de o hesap. Konuyu değiştiriyor anında falan.
Abi gönül, yani gö- gö- gönül işleri çok şey ya. Hani boş ver be. Boş ver be adam. <laughs> Allah Allah.
Aga be. Çünkü şeyden şimdi son sekiz dakikaya girdik.
Abi
Ee, şarjın ne durumda kanka?
şarjım yüzde on yedi.
Çok iyi abi. Güzel. Cuk yap.
Ama fark etsen şarjımdaki şarjı nasıl vurguladım gördün mü? Aşağılar gibi. Abi Kültür Bakanlığı'ndan mesaj geldi. Kitabı getirmeyi unuttunuz hayvan herif diyor. Aa,
Ne? Hangi kitabı lan?
ya Kur'an almıştım ben Ramazan geldi diye de onu götürmeyi unuttum.
Oğlum iya- geri iadeli Kur'an mı aldın sen?
Evet.
Neden böyle şeyler yapıyorsun kardeşim? Gidip satın alsana.
<laughs> Abi niye?
Evinde bulundursana, bereketini arttırsana evinin.
Ahlaksız adam. Kur'an satılır mı diyeceğim. Satılır ya. Of. Vuramadım bir yerden.
Hem de e, aynen hem de e, şey böyle ay sonu indirimli falan.
Haklısın ya. Çok haklısın. Yok almadım abi ya. Kütüphaneden aldım okuduk.
Peki e,
Ya ben de okumadım. Annem okudu yani. Ben okumuyorum.
okey.
Bilmiyorum. Arapça bilmiyorum.
Okey. Okey. Yani okuyorum ama anlamıyorum diyorsun.
Evet. Evet. Evet.
E, peki e, kanka şey olaraktan iş, iş yerinde işler nasıl? İş yerinde işler iyidir inşallah.
Ee, uğraşıyoruz çok şükür Oktaycığım. Yani bunları mı konuşacağız?
Aa,
<laughs> Peki sana bir soru sormak istiyorum.
ay şimdi gündemden gündemden konuşmak istiyorum da işte.
Diyemiyor mu?
Ya aslında yiyor kanka gerçekten, yani şöyle bir şey var, yani korka korka nereye kadar gideceğiz ya.
Ya yem, bu arada yemiyor dersen hiç sıkıntı da yok yani. Yemeye de bilir.
Yo, benim yiyor aslında. Sadece ben dozumu kaçırırım diye korkuyorum. Çünkü şey- hani şey ya, Arap yağı bol bulunca gıçına sürermiş hesabı.
Hmm.
Gelsin orada.
Bu ırkçı söylemlerini sana iade ediyorum öncelikle.
Aa, kardeşim ben ırkçı değilim. Ben Arap sevmiyorum.
E tamam işte.
Aynı şey. <laughs>
Aynı şey. Bu arada bir şey diyeceğim.
Öyle mi ya falan?
Gerçekten ırkçılık, ırkçılık hoş değil. Irkçılık yapan insanın gözümde bir Arap kadar değeri yoktur.
Kesinlikle katılıyorum kardeşim.
Bunu da, bunu da söyleyeyim yani.
Biz ırkçılığa, ırkçılığa karşıyız oğlum yani. Arap Arap konuşuyorlar, beni deli ediyorlar daha sonra böyle. Evet.
Boykot yaptın mı?
Yaptım kanka, yaptım. Ee, şöyle abimle dışarı çıktık, Starbucks'a gittik.
Zaten para alacak, <laughs> zaten bir şey alacak param yoktu. Boykot çok iyi geldi.
Yani yani şey böyle hani herkesin orta her kesimden insanın böyle uygulayabileceği bir eylem. Mesela Saraçhane'ye gidemeyen böyle gönül koyan arkadaşlar da böylelikle şey olmuştur. Hani biz de bir ucundan tuttuk bir şeylerin, biz de bir tepkimizi koyduk bir şekilde diye sevinmişlerdir diye düşünüyorum. Ee, şöyle iki şey bir hemen hızlıca bitiriyorum.
Abi buyur.
Çok özür dilerim. Hızlıca bitireyim. Çünkü cümle yarım kalmasın. Abime Starbucks'a gittik. Abim bir tane karamel macchiato içti. Ben hiçbir şey içmedim. Ve herkese böyle iğrenç iğrenç baktım. Orada oturanlara. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Anladım. Yerinde bir boykot olmuş. Ben vallahi boykotu tam yerine getiremedim. Zaten Ülker boykotunu da tam anlamıyla yerine getirememiştim. Ama bıraktım. Ben itiraf ediyorum.
Evet.
Ben bir Probis bağımlısıyım. Probis seviyorum. Yani Probis olmadan bir şeyler yapabileceğimi düşünmüyordum.
Aa, peki bununla ilgili yardım aldın mı kardeşim?
Yine şöyle bıraktım Probis. Azaltarak bıraktım.
Hı hı.
Mesela şu an hatta şöyle diyeyim ben sana. E, Probis'i bıraktıktan sonra hayatım çok değişti.
Evet.
Yani yaklaşık on yedi buçuk lira cebimde kalıyor her gün. Böyle bir faydası oldu.
Çok iyi abi. on yedi buçuk lirayla her şeyi yapabilirsin.
Ama her şey yapabilirsin beyaz bir on yedi buçukla.
Aynen. Her şey yapılabilir bir, bir on yedi buçuk lirayla.
Evet.
Peki bırakma sürecine nasıl karar verdin? Dedim bunun bir bağımlılık olduğunu nasıl şey yaptın yani idrak ettin?
Bırak şöyle ben bunu ne zaman fark ettim? Boykot olduğunda fark ettim. Ee, iş yerinde bir arkadaşım var. Beni çok nazikçe uyardı. "Aşağılık herif, utanmıyor musun bunu yemeye köpek" dedi.
Hı hı.
Dedim ki yapamıyorum yemeden. Bir daha dedi senin elinde bunu görürsen dedi alırım dedi havaya dikerim dedi. Bir tekmede uçururum dedi. Bir daha da seni masaya oturtmam dedi. Olgunlukla beni uyardı.
Hı hı.
Bu uyarının ardından ben de gerçekten de yememem gerektiğini çünkü bu adamın bunu yapma potansiyeli olduğunu fark edip yemedim. Yani
Hı hı. Ve o günden beri yemiyorsun.
o, o günden beri yemiyorum ve şöyle e, şu an düş- geriye dönüp düşünüyorum, o kadar da iyi değil yani tadı.
Peki yan etkileri oldu mu? Böyle birden bırakınca.
E, acıkmalar, iş çıkışlarına doğru acıkmalar, böyle bir halsizlikler, agresyon olmaz olur mu ya?
Hafif agresyon falan oluyor mu? Agresiflik yapıyor mu?
Sağa sola böyle işte nerede benim probisim, yiyecek bir şeyiniz yok mu? Utanmaz herifler falan diye bağırmalar.
Hı hı.
Ama onlar da alıştı. Onlar da beni böyle e, benimsediler. Bir süre sonra da bu yoksunluklar gitti yani.
İrade meselesi kardeşim, biliyorsun bütün bağımlılıklar elbette tedavi edilmelidir.
Öyle. Öyle, öyle.
E, çünkü her şeyin aşırısı zarardır. E, her ne kadar...
Ve yani buradan buradan çok özür dilerek sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Buradan Probisi bırakamayan arkadaşlar, hepinize sesleniyorum. Özellikle sporcular. Sporcu kardeşim, beni iyi dinle. Yapabilirsin. Önünde tek engel yememek. Yemezsen bırakırsın.
Kesinlikle.
Ben böyle e, saçma sapan bir motivasyon konuşması da yaptım. Bunun altına e, müzik koyabilir misin?
Tabii ki koyarım.
Bu kısmı.
Koyacağım da.
Tamam.
Koyacağım da. Hatta ben de
Bu e, saç saçma.
şunu eklemek istiyorum.
Evet.
Abi, bir şeyin olmadığına kendini ikna edersen o şey yoktur.
Evet.
Nasıl ama? Mesela, mesela
Evet, bir örnek ben ben anlayamadım çünkü tam bu söylediğini.
şöyle mesela sen ekonominin kötü gittiğini düşünmezsen ekonomi kötü gitmez.
Bu söylediğini bana. Hmm.
Her şey kafada. Kafada bitiyor.
Anladım.
Kafada bitireceksin abi. Diyeceksin ki hayır. Bunu yapmıyorum artık. Böyle düşünmüyorum artık diyeceksin ve
Ekonomi, ekonomi iyi gidiyor. Ekonomi iyi gidiyor. Ekonomi iyi gidiyor.
kesinlikle. Kesinlikle. Yokuş yukarı, yokuş aşağı fark etmez ama gidiyor. Kendini böyle düşüneceksin.
Anladım.
Ben böyle olacağını inanıyorum.
Umarım bu şekilde düşünülerek her şey çözümlenebilir Oktay Bey.
Aynen. Ben öyle olacağına inanıyorum. Ee, mesela benzin bitti mi arabada? Benzinin bitmedi.
Benzin bitmedi. Bitmedi.
Bitmedi abi.
Benzin bitmedi.
Benzin bitmedi. Ben tükettim.
Benzin bitmedi.
Böyle düşüneceksin.
Evet.
Benzin bitmedi, ben tükettim. Mesela paran mı bitti cebinde? Hayır. Senin paran bitmedi.
Hayır hayır.
Sen çok harcama yaptın.
Sen para- Evet. Ev kiranı ödeyemiyor musun?
Bitmedi.
Hayır, hayır. Ev kiramı ödeyebiliyorum. Az maaş alıyorum. Aa bak bir dakika.
Yo, bir dakika. Oraya öyle değil.
Bir dakika. Nasıl? Ben tam beceremedim.
Ya bak şöyle. Ev kiranı ödeyemiyor musun? Hayır. Sadece bu ay fazla bara gittin. Barı azaltacaksın. Yani suç hiçbir zaman için dışarıda değil. Suç sende kardeşim.
Şimdi peki şöyle bir şey soracağım. Burada mesela e, Balıkesir'de evler var. iki artı bir bir ev. Asgari ücretli bir e, çift için mesela evin kirası yirmi beş bin lira.
Hı.
Bu adam ne yapacak?
Biraz hızlı olursa bir dakikadan az zamanımız kalmış.
Bu adam için de kira mıdır mevzu? Yani bar mıdır?
Bu adam için tamamen hayır eştir kardeşim. O adamın bir suçu yoktur.
Eş midir?
Kesinlikle dışarı, dışarıdandır o faktör.
Doğru, doğru. Sen de kardeşim git kendine yüksek maaş alan bir eş bul.
Aynen öyle.
Rahat rahat yaşa evinde. Haklısın.
O hayatı sen seçtin. O hayatı sen seçtin.
Peki bu aşağılık düşüncelerden kurtulmayı düşünüyor musun?
Hayır, çünkü aşağılık bir insanım.
Anladım.
O yüzden bugün podcast'i sonlandırırken bu iğrençliğim ve evet kapanış konuşmasını da yapıp e, yavaştan e, da evlerimize dağılalım. Sevgili Çağlar, e, sen başla istersen.
Evet. Ee, evet.
İstersen ben şöyle başlayayım. Oradan sen devam edersin. Öncelikle e, bu iğrenç düşüncelerim yüzünden e, kendi iğrençliğimle baş başa kalmak adına müsaadeni istiyorum o zaman bu podcast'i sonlandırırken.
Ee, müsaade sizlerin olsun Oktay Bey. Ben de bir bu süre zarfında e, kitap okuyacağım. Gideceğim e, D N R'dan kitap. Aa, belli ettim.
Aa shit shit.
Neyse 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 neyse. Espresso Lab'de kahvemi içerken kitap okurum ben de, ne yapayım.
Tüh ya aga be. İğrençliğe devam ediyoruz.
Öyle öyle öyle.
Öyle yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederim Çağlar'cığım bu tatlı sohbetin.
Ben teşekkür ederim Oktay Beyciğim. Bu e, sohbet bizim için çok verimli oldu.
Ee,
Ben e, aslında bu podcast'te biraz boykot konuşulur istedim. Biraz gündem konuşulur istedim. Fakat futbol konuştunuz. Ondan sonra gittiniz farklı şeyler konuştunuz. Yani asla bunlara değinmediniz. Bu da sizin tekrardan
asla hakkımı yiyorsunuz. Şu an hakkımı yiyorsunuz lütfen.
ya az değindiniz öyle diyeyim Oktay Bey o zaman. Az değindiniz. Bu da sizin karakterinizin yansıması olarak yorumluyorum.
Çok doğru.
Evet. Tebrik ediyorum.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Beni yok ettin şimdi.
Bu bu
Şu an beni yok ettin.
bu program iki kişilik ama ben bu programda sadece bir tane kişilik görüyorum. Çünkü siz kişiliksizsiniz Oktay Bey.
Kardeşim yani e, yok etmeye devam ediyorsun. E, teşekkür ediyorum bu yaratıcı yok edişlerin için. Bir dahakine, bir dahakine yok etmekten ziyade var etmeye odaklanmanı tavsiye ediyorum.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Bu da benim mesajım olsun.
Neyse. Peki sizin mesajınız olsun. Ben de hayırlı akşamlar diliyorum sizlere Oktay Beyciğim.
Öpüldüğünüz, öpüldünüz efendim. Öpüldüğünüz iyi akşamlar diliyorum.